Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün kıyır kıyır pastane usulü kuru üzümlü kurabiye tarifim var. İnanın çok lezzetli oluyor. Sizlerin de bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir tarif. Öyleyse hemen tarifime başlayalım. Öncelikle iki adet yumurtamızın bir tanesinin sarısını ayrı bir kaba ayıralım üzerine sürmek için. Diğer kalanları uygun bir kabımızın içerisine alalım. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bir tatlı kaşığı karbonat ekleyelim. Bir yemek kaşığı limon suyu ekleyelim. Bir su bardağı toz şeker ekleyelim. Bir çay bardağı nişasta ekleyelim. Ben mısır nişastası kullandım. Genelde kurabiyelerimde mısır nişastası tercih ediyorum. Sütlü tatlılarda ise buğday nişastası tercih ediyorum. Mısır nişastası kurabiyelerinizi daha kıyır kıyır yapacaktır. El çırpıcısıyla bu malzemelerimizi güzelce karıştıralım. yüz elli gram oda sıcaklığında beklettiğim tereyağımı ekliyorum. dört su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Kurabiyelerimizi yaparken mutlaka her zaman unumuzun miktarını kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben tam dört buçuk su bardağı un ekledim. Tam yeterli oldu. Bazen yumurtaların büyüklüğüne göre unun miktarı hafif oranla da olsa değişiklik gösterebiliyor. Elimizle güzelce karıştıralım, sonra yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Şimdi yarım su bardağı un ekledim. Hamurumu tam istediğim kıvamda yapmış olacağım. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Bir paket vanilyamı ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi bir su bardağı kuru üzüm ekliyorum. Ve yarım çay bardağı ceviz ekliyorum. Cevizinizi robottan çekip o şekilde hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz bir çay bardağı ceviz de ekleyebilirsiniz. Eğer ceviz yoksa badem veya fındıkla da yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi hemen kurabiye hamurumuzdan parçalar kopararak avucumuzun içerisinde yuvarlak bir silindir haline getirerek rulo şeklini verelim. Bir tezgahın üzerine kurabiye hamurumuzu alalım ve avucunuzun içiyle bu şekilde gördüğünüz gibi rulo şeklini verelim. Kurabiye hamurumuzu rulo şeklinde hazırladıktan sonra üzeri için ayırdığımız yumurta sarısını bir fırça yardımıyla kurabiye hamurumuzun üzerine sürelim. Çizgili kesme aparatıyla bu şekilde üzerinde çizgiler oluşturalım. İki türlü de yaptım. Ben her ikisini de görmeniz için çektim. Eğer elinizde bu aparat varsa bu şekilde iri çizgiler üzerinde oluşturalım ve dilimler halinde keselim. Çapraz dilimler yaparsanız orijinal pastane usulü kuru üzümlü kurabiye görüntüsünü elde edebilirsiniz. Şimdi ikinci rulo hamurumu hazırladım. Üzerine fırça yardımıyla yumurta sarısını sürüyorum. Bu sefer üzerine bir çatal yardımıyla çizgiler oluşturuyorum. Sonrasında spatula ile dilimler halinde kesiyorum. Kurabiye hamurumuzdan şekillerimizi oluşturduktan sonra yağlı kağıt serelim fırın tepsimize çok hafif aralıklı bir şekilde dizelim. İçerisinde kabartma tozu olmadığı için, karbonat kullandığımız için hafif kabaracaktır. O yüzden biraz sık olarak dizebilirsiniz. Bu kurabiye hamurundan kırk adet pastane usulü kuru üzümlü kurabiyeler elde ettim. Daha büyük dilimler halinde keserseniz daha az ve daha büyük kurabiyeler elde edebilirsiniz. Şimdi kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırın ayarımızda kurabiyelerimizin üzeri kızarana kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır çok lezzetli, üzeri şahane kızarmış muhteşem kurabiyeler oldu. Sizler de bu tarifimi deneyin. Denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Yediğiniz en güzel pastane usulü kuru üzümlü kurabiye tarifi diyebilirim. Bu konuda çok iddialıyım. Dışarıdaki yediğiniz, pastanelerde yediğiniz kuru üzümlü kurabiyelerden çok çok daha lezzetli oluyor. Hemen yakından sizlere şöyle iç dokusunu, kıvamını, kıyırlığını göstermek istiyorum. Hemen sizler de görüntüsünden beni çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Kurabiyeleri yakından da gördüğünüz gibi şahane.
Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilmek içinse bildirim zilini lütfen açınız. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazarsanız hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.